Mutfağımdan herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Sizlerle bugün sütlü katlı tatlı yapıyorum. Çok güzel oluyor. Malzemelerimiz bir litre süt, içerisine iki yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı nişasta, bir su bardağı şeker, iki adet yumurta sarısı. Öncelikle bir güzel karıştırıyorum. Ocağımızda altını açalım. Orta ateşte pişirelim. Piştikten sonra birkaç dakika bekletelim. İçerisine bir paket vanilya, bir paket krema ilave ediyorum. Bir tatlı yapalım ki öyle yumuşak olsun ki bulut gibi diyorsanız mutlaka kaydedin ve deneyin istiyorum arkadaşlar bu tarifi. Piştikten sonra dediğim gibi on dakika bekletiyorum. Biraz soğuduktan sonra bir paket vanilya, bir paket kremayı ilave edip karıştırıp e, temas etmesi lazım streç film üzerine yerleştiriyorum. İyice soğuduktan sonra işlemler devam edecek arkadaşlar. Bir de üzeri için ganaj hazırlayacağım. yüz milim krema ısıtalım. yüz gram bitter e, ve sütlü karıştıracağım. İkisini karışık kullanacağım. Eritelim. Üzerine tatlının gezdireceğiz arkadaşlar. Baton kalıp kullanacağım arkadaşlar. E, cam kalıp ya da bir fırın kalıbı, kalıbı kullanabilirsiniz. Kakaolu petibör kullanıyorum. Bisküvileri öncelikle ıslatıyorum. Sonra yerleştiriyorum kalıbın içerisine. İçerisine yapmış olduğumuz soğuyan kremayı bu şekilde koyuyorum. Üzerini düzeltiyorum. Sıra sıra bu şekilde bisküvileri ıslatarak yerleştirelim arkadaşlar. Sıra geldi ganajını üzerine gezdirmeye arkadaşlar. Tadı, kendisi, yumuşaklığı gerçekten harika oluyor. Mutlaka deneyin istiyorum arkadaşlar.
İşte bu kadar. Şimdi buzdolabına kaldırabiliriz. Bir gece beklerse çok daha güzel olur arkadaşlar. Vaktiniz yoksa zaten çıkardığınız an hemen bitecektir. Bir altı yedi saat bekletirseniz güzel olur. Yaparsanız yorumlarda bana da bildiriniz. Yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Yiyenlere afiyet şifa olsun.
Bir gün bekleyemedi bu tatlımız arkadaşlar. Anında biten harika bir tatlı. Servisi güzel, yumuşaklığı, dokusu gerçekten yumuşacık, harika. Mutlaka sizler de yapın istiyorum.